Bismillahirrahmanirrahim. Suratül İhlası. İhlas suresi nedir? Mekkiyetün, Mekki, Mekke mükerremede inen surelerdendir. Vehiye, bu İhlas suresi nedir? Erba'u ayatin, 4 ayettir. İhlas, samimi olmak, dine içtenlikle bağlanmak, esaslarını sırf Allah rızası için tatbik etmek demektir. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Kul, Habibim Ahmet ve Resulüm ya Muhammed de ki hüve, o, Allahu, Hazreti Allah nedir? Ehadün, tektir. Yani Hazreti Allah'ımız sayıların katları vardır. O manada teklik değil, eşi ve benzeri olmayan teklik kastediliyor burada. Allah tektir. Allahu, Allah nedir? Es-Samedü, samet olandır. Varlığının sebepsiz sebebidir. Her şey Allah'a muhtaçtır. Allah hiçbir şeye muhtaç değildir. Günümüzde çocuklarımıza isim koyarken de Samet değil de Samed'in kulu anlamında Abdüsamet koymak veyahut da Rahman değil de Abdurrahman, Abdurrahim gibi bu şekilde isimler koymak daha uygundur. Çünkü Allah'ımızın isimlerini direkt koymak uygun değildir. Lem yelit, o Allah'ımız ki doğmamıştır. Yani herhangi bir anne tarafından doğurulmamıştır. Velem yulet, kendisi de doğurmamıştır. Kendisi de doğurmamıştır. Ne Allah'ımız doğurmuştur ne de bir anne tarafından doğurulmuştur. Kafirler, Hristiyanlar, Yahudiler şöyle Kur'an-ı Kerim'i araştırdığım zaman manalarda İsa Aleyhisselam'ı olsun, Uzeyr Aleyhisselam'ı olsun Allah'ın oğlu anlamında bu şekilde atıflarda bulunuyor. Bu şekilde de küfre giriyorlar. Allah bizleri tenzih eylesin. Velem yekün lehu, onun için olmadı Allah için. Ne küfüven ehad. Hiçbir denk, hiçbir şey ona denk değildir, eşit değildir.
Bu surenin fazileti hakkında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan birçok hadis rivayet edilmiştir. Onlardan bazıları şunlardır. İhlas suresini okumak Kur'an-ı Kerim'in üçte birini okumaya denktir. 10 kere İhlas okuyana cennette bir köşk verilir. Yatarken 100 kere İhlas okuyan cennete girer. Sabah namazından sonra 11 kere İhlas okuyana cennette bir köşk verilir. Sabah akşam 3 kere İhlas ve Muavvizeteyn okumak bela ve sıkıntılardan korur. Evine girerken İhlas okuyan yine yoksulluk görmez. İhlas okuyan Müslümana cennet vacip olur. Selametle.